10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 80 Düşler Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Düşler Yayınları sayfa 80 Metin ve türle ilgili açıklamalar. Atebetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki tarafından 12. yüzyılda yazılmıştır. Atebetül Hakayık, hakikatlerin eşiği anlamına gelir. Eser, Allah'a, peygambere, dört halifeye ve eserin sunulduğu Muhammed D.D. Sipehsalar Bey'e övgüyle başlar. Kitapta 102 dörtlük, 40 beyit vardır. Beyitlerde aruz ölçüsü ve kaside kafiye düzeni, Anadolu Ajansı baca, dörtlüklerde hece ölçüsü ve aba, kede, efe kafiye düzeni kullanılmıştır. Eserde bilgi, dil, cömertlik, cimrilik, alçak gönüllülük, kibir, hırs, yumuşak huyluluk, zamanın bozukluğu gibi temalar işlenmiştir. Hakaniye Türkçesiyle yazılmış olan eser mesnevi tarzındadır. Okuduğunuz metinde bilginin önemi üzerinde durulmuş, bilginin hayatta insana sağlayabileceklerinden söz edilmiştir. Bu yönüyle eser didaktik bir nitelik taşımaktadır. Sanatçı eserinde düşüncelerini desteklemek için ayet ve hadislerden örnekler de vermiştir. Metni anlama ve çözümleme. Birinci metinde geçen er, belgülük, timek, yitük kelimelerinin anlamlarını metnin bağlamından hareketle tahmin ediniz. Tahminlerinizi kaynaklardan kontrol ediniz. Cevap: Er, asker, insan, erkek, belgülük, bilgilik, bilgelik, timek, ses yitük, yitik, 72. Metinde yüceltilen evrensel değerleri ve bu değerlere sahip olan kişilerin özelliklerini söyleyiniz. Cevap: bilim ve bilgeliğin önemini vurgulayan şair, bu yolda nasıl davranılması gerektiğini de okurla paylaşır. Üçüncü okuduğunuz metindeki kafiyeleri bulunuz, kafiye düzenini gösteriniz. Cevap: kafiye düzeni ABA Ü C C D C şeklindedir. Ula, bula, ulalar tunç kafiye. Belgülük, ü körgülük, ölük, lügler redif, yokladı, kodı, tidi, adılar rediftir. 4. Metnin günümüzde de fikri ve edebi değerini korumasını sağlayan özellikleri sizce nelerdir? Cevap: en önemli fikir özelliği bilgiliğin ve iyiliğin öneminin savunulmasıdır. Bunun yanında bu değerlerin evrensel değerler olması dolayısıyla da edebi değerin her zaman korunduğunu söyleyebiliriz. 5. metni İslamiyet öncesi döneme ait Sagu metniyle aşağıdaki başlıklara göre karşılaştırınız.
Ulaştığınız sonuçları sözlü olarak ifade ediniz. Konu. Cevap, Sagu'da konu ağıt iken burada didaktik yani öğretici bir şiir özelliği görülür. Dil ve anlatım. Cevap, iki şiir türü de sade süssüz bir dili tercih eder. Bunun yanında ifadeler çok açıktır. Yazılış amacı. Cevap, Sagu ölen birinin ardından duyulan acıyı anlatırken, bu şiirde ise öğretici düşünceler şiirseverlere verilir. 6. metinden yola çıkarak İslami kültürün Türk edebiyatı üzerinde ne tür değişiklikler yarattığını açıklayınız. Cevap, Türklerin ibadet şekilleri değişmiştir. İbadethaneler inşa edilmiş, böylelikle yerleşik hayata geçiş başlamıştır. Yerleşik hayat ile birlikte tarım faaliyetleri artmıştır. Yavaş yavaş şehirlere yerleşen insanlar arasında ticaret ve el sanatları etkinlikleri başlamıştır. İslamiyet'e uygun görülen eğitim kurumları açılmıştır. Türk törelerinin yanında, İslamiyet'in kabul ettiği şerki hukuk sistemi de benimsenmiştir. Ekonomik açıdan sadaka ve zekat zorunlu tutulmuştur. Siyasi olarak hilafet gözetilmiştir. 7. Geçiş dönemi eserlerini ve bunların yazarlarını söyleyiniz. Bu eserlerin Türk kültür ve edebiyatı açısından önemini açıklayınız. Cevap, Geçiş dönemi, Türk edebiyatı için İslamiyet öncesi Türk edebiyatı ile İslamiyet etkisinde gelişen Türk edebiyatı arasında yer alan ve İslami döneme geçişi ifade etmektedir. Geçiş döneminin genellikle Türklerin İslamiyet'i kabul ettiği 10. yüzyıl ile divan edebiyatının başlangıcı olan 13. yüzyıl arasını kapsadığı kabul edilmektedir. Selçuklu, Karahanlı ve Çağatay dönemlerini içeren geçiş dönemi, inde İslamiyet'in etkisiyle oluşturulmuş ilk eserler yer almaktadır. Kutadgu Bilig ve özellikleri Yusuf Has Hacip, Atabetül Hakayık ve özellikleri Edip Ahmet Yükneki, Divanı Lügatit Türk ve özellikleri Kaşgarlı Mahmut, Divanı Hikmet ve özellikleri Ahmet Yesevi, Dede Korkut Hikayeleri ve özellikleri, 10. Sınıf Düşler Yayıncılık Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 80 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.